Bu da sıcak.
Ben sıcak tabii. Yeni Ah.
Nasıl kokur diyor ya.
Ha.
Hı? Öf, of çok kötü. Niye böyle kokuyor?
Öbürü.
Baba.
Maşallah.
Gitme oraya gitme gitme gel buraya gel.
Görüyorsunuz.
Gel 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 aynı sudur.
Herhalde olsun. Hira senin gölgen vuruyor.
Bu su içilebiliyor mu?
Çok sıcak. Gel kızım gel gel. Sana burayı göstereyim.
Bu nereye gidiyor? Oo burası. Arkadaşlar harika bir yer. He. İnanılmaz güzel bir yer.
Bak sana kadar diyordum bu şelale nerede?
Ay, ay. Dur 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 burası uçurum dur gelme.
Uçurum.
Ay bize bile. Bu korkuyor.
Bu şey nereye gidiyor oğlum?
Bu nereye gidiyorsa şey şelale gibi aşağı iniyor arkadaşlar görüyor musunuz?
Ay çok güzel ya.
Çok harika.
Mura, al sana Muradiye Şelalesi.
Çok harika bir yer gerçekten.
Şey bu gölün içine mi gidiyor acaba?
Ay hayır. E bak oraya kadar gidiyor. Dereyi görüyor musunuz? Çok güzel.
Hı hı. Ha bu dağlardan aşağı gidiyor.
Evet. İnanılmaz bir şey.
Ay kusacağım ben birazdan.
İnanılmaz çok
Bak orada bir tane kadın adam var. Ya da turist. Oraları çekiyor mu yiyor mu ne yapıyor?
çek. Çok güzel harika yerler.
Burada piknik yapılır biliyor musun bu derenin yanında?
He.
Harbiden. Piknik yapar.
Arkadaşlar her yerde böyle sıcak sular fukur fukur. Bakın burada da herhalde görüyorsunuz. Burada da küçücük bir yerimiz var. O da yeni yeni herhalde.
Anne çekme.
Doyuyor. Evet.
Yalnız bu toz haline geliyor.